Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tufan'la birlikte sıralı maça girdik. Bizim takımımız bu şekilde.
Merhaba.
Yani Allah yardımcımız olsun. Karşı tarafta böyle.
<chuckles>
Öyle kazanmaya çalışacağız. Bu şekilde.
İnşallah. Kostümünün güzelliği şaka mı?
Seninki de aynı şekilde.
<chuckles> Ya benim şey kostümü daha güzeldi önceki hesapta.
Evet, o doğru bu arada.
Ha, bu da bu da güzel ama fena değil.
Sana daha güzellerini alacağım.
Klasikleri.
Daha da güzellerini.
Aynen. Ya kuyruğunu çek ya, Allah Allah. <chuckles>
Tipe bak nasıl sallanıyor kuyruğu. Şimdi karşı tarafta kimler var?
Ben
Bunlar benim ormanımı basmaz herhalde.
Jujutsu Kaisen ışınlanma efekt Jujutsu Kaisen ışınlanma efektini değiştireceğim ya.
Ya kötü değil aslında.
Güzel ya.
Güzel.
Küçücük.
Ya da şey yapabilirsin. Sadece Gojo aldığın zaman o ko- şey ışın efektini kullanırsın.
Olabilir.
Ayarlarsın.
Evet, olabilir. Ben bile bazen ne alacağımı bilmiyorum ki ama.
<chuckles> O da doğru aslında. Şimdi bakayım.
Kagura oynarken agresif olacaksın yoksa k kasılamıyorum ya. Ben gideceğim.
Kesinlikle doğru.
Büyü keseceğim ya. Yürü git. Aha.
Ben hemen ayakkabımı çıkayım şuradan.
Aha.
Aa, Muhittin'i bu mu yedi?
Aha.
Yemiş. Afiyet olsun. Geliyorum aşağıya. Harika.
<chuckles>
Harika. Çok iyi be. Güzel başladık ha.
<chuckles> Mutlu olmak.
Gayet güzel başladık bence. Şimdi mid'dekini de kesersek on numara.
Mid'de kimse yok şu an.
Arabayı keseriz.
Mid'dekini kestik zaten. Mid'deki aşağı indi. Bunu keseriz bu arada.
Kanka bu sıkıntılı.
A! Ee sonra? Dondurdum. Helal.
Güzel.
A, düz vuruşla aldım.
Olsun olsun güzel. Adamlar ölsün de hiç önemli değil.
Sadece Xavier'e has değilmiş demek ki.
<chuckles>
<chuckles> Çalma prensibim.
Bakayım. Şimdi ben bunun redini ç- şey yengecini çalsam bana küfür eder.
A! Sonra annem kek yapar. Böyle Eren
Yapar. Demler. Evet, buradan da Eren'e selam.
Evet, Eren'i Eren'i videolarda görmek istiyorsanız beğenip abone ol
Evet. Ben yukarı mı gitsem aşağı mı gelsem diye düşünüyordum, aşağıya geliyor. Helal be. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an var ya.
Ana!
Maçı tek başınıza yani birlikte taşıyorsunuz.
Sen geldin sandım. Johnson gelmiş ayı gibi.
Girelim mi ya?
Ama c neyse hadi.
Bir dakika bekle, gireceğim ben şimdi oraya. Şunu alayım da artık başladım çünkü. Şemsiye çalatsana bakalım bir.
Tamam.
Şemsiyeyi çalatsana.
Buraya dememiştin değil mi?
Ben aslında cümleyi yanlış kurdum biliyor musun?
<chuckles> Hayır, buraya dememiştin değil mi sen?
Orayı kastetmiştim aslında.
Diğer çalıya. He. Yok gelecek büyük ihtimalle. Çektim mi? Şşt, gel buraya.
Saldır.
Kaç. Kaç. Öldüm.
Ben de. Ben de.
Ya. Gofik. Gofik yedim.
Ya ne yapıyorsunuz?
Evet. Bir anda intikam almak istediler ya.
Niye dört kişi ya? Dört kişi saldırıyorlar. Hiç adil değil bu arada.
Ben bunu her gün bizim Discord'daki V S'de görüyorum. <chuckles> Nedense bana çok acıtmadı biliyor musun?
<laughs>
Eee, içim yanmadı.
Benim skorumun güzelliği şaka mı? sıfır bir bir.
Hayır, düzelecek.
İnşallah. Şunları ben keseyim de.
Araba geliyor.
Allah kaç.
Kaçtım.
Ultim açılsın, benim bir kill almam lazım artık.
Eyvah.
Kanka bence orayı hiç zorlama, orası gitti.
Diyorsun. Tamam bırak.
Ben geleceğim şimdi oraya.
Bence alırım.
Ben de geleyim. Mid ittirip de geleyim yoksa direkt geleyim mi? Geliyorum. Canları çok az. Geliyorum. Kill.
Evet öldüm. Oha, iki tane alev atışı yedim bir de üstüne ya.
Allah.
Oh afiyet olsun. Aldın bence. Oh.
Hayır.
Salmıyor ki.
Of çok rezaletti bu ya. Çok iyi oynadı. Cidden güzel oynadı ama yeterli değil.
Bera- Beraber oynayalım gel.
Benim farmım çok oldu ya.
Beraber oynayamadık.
Oyun başı kasılmazsam sıkıntı çekeceğim.
Bırak şu an şeyi, ormanı ormanı direkt gel, tamam mı?
Tamam direkt geliyorum o zaman.
Bak çalıya gireceğim.
Bekle yollayayım.
Yok.
Madem bekleyin de ben bir çalıdan yük doldurayım. Çünkü iğne yok şu anda hiç.
Tamam. İyi madem ben de mid ittireyim. Sen bir de oradan ormana dön.
Bir daha geliyorum. Aa yukarısı. Abi yukarıdan kill çıksın artık.
O adama Allah yardım etsin.
Ben kill istiyorum.
Gel gidelim yukarı. Kessene.
Ultim açık, oynarız.
<chuckles> Eyvah.
Kanka tamam çıkalım, boş ver gel.
Bence oynarız bu arada bak. Hilal taktiği, arkadan dolaş.
Emin misin? Ultim açık.
Gel. Allah. Duvara girdim.
Kanka hepsi burada, hepsi burada.
Allah.
Gel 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 geri gel. Çıkalım. Benim <laughs> nasıl fırlattı?
<chuckles> Arkadaşını attı, gördün mü?
Gördüm.
İşte benim arkadaşlık seviyesi ya gerçekten.
Değil mi? Direkt yem, yem olsun diye atıyor adamı. Ölüme. Ben yukarı gidip kill alacağım.
Tamam. Ben de geleyim mi?
Ya çok kalabalıklar.
Gel de demiyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Gel.
<chuckles> Eee, kestikten sonra babam da gelir. Ben aşağı iniyorum.
<laughs> Tamam ben mid'e geliyorum. Hatta mid'i keseriz bak. <clears throat> Araba çarptı ona. Yaşaması çok düşük.
Tamam bak ben arkadan sen soldan. Hadi.
Kanka burada gördüler beni. Emin misin girmek istediğini? Şeyin Valen'in ultisi yok bu arada.
Cana bak. Kestik bunu da.
Bekle. Ben bir şey bekliyorum. Kanka sen kaç.
Ben kaçtım ama ölmemen lazım ya. İkimiz de mi öldük yoksa?
Şükürler olsun birkaç tane kill alabildim.
Dedim öleceksek beraber ölelim.
Adam ya. İşte bize böyle insan lazım.
Diyorum.
Şimdi ben şey yapacağım.
Dındır dındır dın. Aha anneannem baskın yaptı. Buyur anneanne. Arkadaşınla. Değil mi? Evet, arama görevindeyiz arkadaşlar. Dur dur. Hanife mi? Al. Tamam. Rica ederim, öptüm.
Ben şu mavi alayım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız devam ediyoruz. Anneannemin beni baskın atma, atmamasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Aa dur dur. Mide var ya çok güzel oynarız bu arada.
Ey.
Oynarız mide.
Lan.
Şu adam canı azıcık azaltın teklerim.
Aa. Dur. Tamam diyorsun. O zaman ben de görevimi yapayım.
Çok güzel. Kanka hemen bir kaplumbağa alalım hızlıca gel.
Tamam.
Hatta hep birlikte gel.
Ortayı bu açalım. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, uzansak sonsuza. Dur, bak şimdi zıplıyorum.
Öyle mi o şarkı?
Çalıyorum. Aha.
Hadi. Şuraya oynamamız lazım. Veya mide oynayalım.
Pençen var mıydı onun? Bence buraya oynayalım.
Pençemi bilerek mi kanka?
Buraya oynayalım.
Pençem var. Ben şu midi ittireyim orayı kesemeyiz. Hatta yukarısı daha büyük sıkıntı. Kanka yukarıya gidiyorum ben. Yukarıdaki adam öldü.
Tamam. Büyücü de burada olduğu için ben eyvah. Eyvah ki ne eyvah biliyor musun? Burada bir tık sorunlar yaşamak.
Bir dakika. beş, dört, ultim açılmak üzere. Ya şuralarda bir A D C görsem de kessem keşke. Mid'de. Aa geliyor burada.
Ee.
Bu senin kaçman için yeterli değil çocuk. Geliyorum oraya.
Ya sen nasıl onu çaldın uzaktan ya? Ultisiyle çalmış bir de. Neyse. Olur arada böyle şeyler arkadaşlar. Arada.
Evet evet. İnsanlık abi.
Mobile Legends'ın ta- tadı, tuzu, biberi işte.
Bu- O, yardım edeceğim de buff'ımı kesiyorum.
Bence orayı alırsın hadi.
Bir, bir olacak.
Canı yok o adamın ya.
Şey valeden mi kaçmak için geri gitti? Bir şey atar diye.
Evet. Keser diye korktum da. Her şeyini attı şu anda. Bomboş adam.
Eyvah geliyor.
Öldü. Eyvallah.
Araba geliyor. Layla'ya çarpacak.
Layla Allah yardımcısı olsun artık.
Eyvah. Ben de bunu aldım. bire iki. Takas ettiler.
Çok iyi takas.
Kötü oldu bunlar. Eyvah geliyorlar.
Kanka. Aa, alttaki adam.
Çok tehlikeli. Şaka yaptım.
Ben şuraya açayım. Saldırsak mı? Bence geri çıkalım bir tur. Midi açayım ben.
Aa cana bak. <gasps> Kanka burada olman lazımdı.
Bir dakika geldim.
Eyvah ben öldüm. Evet ben öldüm.
Bence burayı hiç zorlamayalım. Lord, midi açıyorum ben.
Keşke sen de burada olsaydın. Çok iyi killer alırdım bak.
Ultim yok da.
Hatta manyak var kanka yukarıda ya.
Gidiyorum gidiyorum. Geç de olsa gidiyorum.
Geç olsun güç olmasın hadi.
Güç oldu. Güç oldu.
<chuckles>
Her şey oldu şu an.
Güç olsun geç, geç olmasın arkadaşlar. Onun doğrusu bu. Güç olsun geç olmasın. Siz de yani her her duyduğunuz şeye inanmayın.
Olsun.
<chuckles>
Kesin tabii ki de. Bu sözleri zaman içerisinde değişiklik gösterebilir. Güncelleme geldi işte.
Evet.
Neyse.
Güncelleme gelmedi. Doğrusu bu. İnsanlar değiştirmiş yani yapacak bir şey yok.
Doğru. Doğrusunu bizden duymuş oldunuz işte. <clears throat> Şimdi şey yapalım. Bir tur lord alalım burada. Ben bir bufflarımı döneyim. Öyle geleyim bence. Sana çarpacak.
Evet. Ona oyun yapacaktım da o kadar hızlı nitroya bastı ki yani hayatım gözlerimin önünden gitti. Elim bir şeye gitmedi, yeteneğe gitmedi.
Bir dakika ben şimdi oraya geleyim.
Emeğe saygı diye dedim ke kese kesileyim bari dedim. Bu kadar hızlı sürüyor Yiğit.
Ay çok iyi. Aa,
Oy.
hayır hayır. Bu çok kötü bir fikir, gelme peşimden.
Helal.
Ben Lord'a giriyorum direkt ya. Hiç zorlamayayım.
İyi.
Arabada geliyor. İnşallah çarpmaz bana. Layla'nın beni umursama seviyesine baksana.
Araba geliyor kanka.
Aldım. Layla ölsün.
Şemsiye versus araba.
Bunu kes bari.
Güzel.
Tüh çalamadım. Gel aşağıya gel çabuk.
Aşağıdaki adam ölür bence ya. Ölmez mi? Tamam.
Tamam.
Güzel. Kim ayakta? Javiat.
Lord'un önünü kesme. Kalsın, devam etsin.
Dur sen.
O yavaş.
Ben şimdi Jav'ı bekliyorum. Jav bir gelsin de bir keseyim onu.
Tamam.
Zırh delme de çıktım. Gelmiyor.
Boşuna mı çıktım ben buraya ya? Hadi kestin. Helal. Kaç araba geliyor.
Araba geliyor. Araba çarpacak.
Eyvah. Hı, kenarıya çarpmış herhalde.
Çok iyi. Güzel. On numara oynadık. Devamı gelir mi?
Bilmem.
Ben yukarıya açmayı deneyeceğim. Deneyemedik.
Cana bak.
Kanka bence geri çıkalım bir tur.
Tamam ben gerideyim.
Buraya gireceğim de ölürüm kesin girersem. Ondan dolayı gerek yok. Araba çarpacak.
Araba geliyor.
Kaçın kaçın. Aha geliyor. Ultim beş saniyeye açık geliyor araba. Çarptı. Üf, bir şeyler oluyor orada ama.
Benim ultim. Kanka. Ultime daha çok var.
Allah kaç kaç kaç.
Ölme.
Hii, ölmedim.
Ah öldü sen.
Kanka oyunu bitirdik bu arada.
Hadi gel.
İki kişi. Ha, pardon bu da varmış. Olsun.
Bu da varmış. Kim?
Benedetta.
Ee,
Güzel.
Benedetta'dan bu da diyor.
<chuckles>
Ya, aa bu da var.
Güzel.
Bizim diğer insanlara karşı sevgimiz. Ama Discord hariç arkadaşlar. Beğen-, beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Tabii.
Discord'umuza da bekliyoruz. Oyun harici oradan bizle görüşebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.